Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, beş dakikada Arapçaya hoş geldiniz. Bugün inşallah sizlerle birlikte harfi cer nedir bunu öğrenecek ve bu hususta bazı özelliklerinin ne olduğuna bakacağız. Buna mukabil inşallah tek tek harfi cerleri ele aldığımız videolar gelecek. Harfi cer serisi e, takriben yirmi yirmi bir, e, maksimum yirmi iki videodan oluşacak diye tahmin ediyorum. E, Allah bu videoları çekerken de izlerken de yardımcımız olsun. İnşallah Rabbim muvaffakiyetler nasip eylesin diyor ve videoyu başlatıyorum. Kıymetli arkadaşlar, harfi cer nedir? Arapçada harfi cer diye bir kavram vardır. Bu kavram isimlerin başına gelir. Bir kalıptır bunlar harfi cerler. İsimlerin başına gelir ve isimlerin son kısımlarını, son harekelerini, yani son harflerinin harekelerini esre yaparlar. Hemen şuradan özelliği geleyim. Bakın bu fi harfi cerdir. Kitabın isminin başına gelmiş ve bunun son harekesini esre yapmıştır. Arkadaşlar, önlerine geldiği kelimeye farklı anlamlar kazandırırlar harfi cerler. Hemen örneğimize bakalım. Fi harfi cerimiz, kitabın ismimiz. Kitabın kitap demektir arkadaşlar. Fi de içinde ve de da anlamları katmaktadır yerine göre. Ve buraya bakalım. Fil kitabi, kitap normalde bir kitaptı. Başına bir harfi cer gelmiş, fi harfi ceri ve buna kitapta, kitabın içinde anlamı katmış. Yani ne olmuş? Önüne geldiği kelimeye farklı anlamlar kazandırmış. Harfi cerin özelliklerinden biri neydi? İsmin başına gelmesi. Diğer özelliği neydi? E, son harfinin geldiği kelimenin son harfinin harekesini esre yapması ve mebni, son harekesi değişmeyen kelimelerdir harfi cerler. Yani harfi cerin kendisine bakalım. Evet, gelmiş olduğu ismin son harekesini değiştiriyor. Ancak kendi harekesi hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Yani f, f filan diyemeyiz buna. Bu fi'dir ve sürekli böyle kalacaktır. Biz bu harekenin değişmeme durumuna mebni diyoruz. Ve özetle bilmek gerekirse isim ile fiil arasında bağlantıyı kurar veya genişletir arkadaşlar. Bunu cümleleri gördükçe inşallah anlamaya çalışacağız.
Hemen şu kısma tekrar şöyle bir detaylı olarak bakalım. Arkadaşlar ne demiştik? Harfi cer ismin başına gelir ve isme farklı anlamlar katar. Bakın örnek vermek gerekirse fi bir harfi cerdir. Fi gibi yaklaşık yirmi yirmi bir tane harfi cer bulunmaktadır. Bu harfi cerler gelmiş oldukları isme farklı anlamlar katarlar. Bir isim artı harfi cer. Kitabun kitap demektir. Fi içinde, de da anlamı katmaktadır. Bu kitabın kelimesinin başına geldiğinde kitapta, kitabın içinde anlamları katmaktadır. Fil kitabi derken gelmiş olduğu ismin son harfinin harekesini de mutlak, mutlaka esre yapmalıdır, yapmak zorundadır. Bu bir kuraldır. Yani hareketsiz bir metin gördünüz. Burada bir harfi cer gördünüz. Bundan sonra gelen kelimenin mutlaka son harfinin isimse son harfinin e, harekesinin esre olması gerek. Ve sık kullanılan harfi cerler tablosuna bakalım. Arkadaşlar burada yaklaşık on yedi tane, yani on yedi tane harfi cer var. Aşağıda la'ale, meta, key gibi üç tane daha harfi cerimiz var. Toplam yirmi adet harfi cerimiz bulunuyor e, Arapçada. Biz bunların tek tek izah edildiği ayrı ayrı videolar çekeceğiz. Bi harfi cerinin, min harfi cerinin, e, ila, an, ala gibi tek tek harfi cerlerin izahlarının yapıldığı ayrı ayrı beş dakikalık videolar çekeceğimizden dolayı hepsinin üzerinde tek tek durmuyoruz. Bunları zaten detaylı olarak ele alacağız. Şunları bilmemiz gerek. Sadece burada aşina olalım. Toplamda yirmi adet harfi cerimiz var. Bu yukarıda verilen on yedi tanesi çok sık kullanılan, bizim metin okumalarında çok sık karşımıza çıkan harfi cerler. Bunları ek olarak la'ale, meta, key gibi harfi cerleri de bulunur. Bunları da inşallah bunları ilaveten videolar çekerek açıklamalarını yapacağız. Tek tek izah edeceğiz inşallah. Bir kulak dolgunluğunuzun olması açısından tek tek ben şu an harfi cerleri size tekrar ediyorum. Bi, min, ila, an, ala, fi, ke, li, rubbe, hatta, müz, münzü, vavul kasemi, yani yemin vavı, ta'ül kasemi, yemin ta'sı, hala, ada, haşa. Bunlar harfi cerdir arkadaşlar. Şu üst sırada gördükleriniz genelde çok daha sık kullanılmakta. Bunlar biraz daha az sıklıkla kullanılmakta. Bu biraz daha az sıklıkla kullanılmakta şeklinde zihninizde de e, kodlayabilirsiniz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir özellik daha var. Nedir bu?
Bazı harfi cerler, şimdi harfi cerler isimlerin başına geliyordu ya. Bunlardan bazıları, şimdi zamirler de neydi? İsimlerin yerine geçebilen kelimelerdi. Şimdi harfi cerlerin şöyle bir ayrımı var. Harfi cerlerin bazıları isimlerin başına ve fiiller, e, özür diliyorum, isimlerin başına ve zamirlerin başına, yani ikisinin başına da gelebilirken bazı harfi cerler zamirlerin başına gelmez. Birazdan izah edeceğim. Bazı harfi cerler zamirlerin başına gelmez. Bunlar da burada izah ettiğimiz, ayırdığımız ke, rubbe, Rabbi yazmışız. Burada rubbe olacak. Hatta, müz, münzü, vâul kasemi, ta'ul kasemi, la'ale, meta, key. Bunlar zamirlerin başına gelmez arkadaşlar. Hemen e, örneklerini verelim. Hemen şunu da hatırlatırım. Bunlar zamirlerin başına gelmezken diğerleri, yani e, bunların dışında kalanlar hem zamirlerin hem isimlerin başına gelir. Arkadaşlar, hu bir muttasıl, bitişik zamirdir ve o erkek anlamına gelir. Hu zamiri, bakın bu bir zamirdir. Hu zamiri bi harfi ceriyle kullanılabildiği gibi bihi, onun ile, o erkek ile anlamına e, gelebildiği gibi e, yani bi harfi ceriyle kullanılır. Ancak şurada sayılan harfi cerlerden biriyle kullanılamaz. Yani bihi gibi bir ifade karşınıza çıkar. Ancak kehi gibi bir ifade hiçbir zaman karşınıza çıkmaz. Çünkü böyle bir kullanım yoktur. Üstüne hemen çarpı atalım arkadaşlar. Bihi gibi kullanılabilir. Çünkü e, bi harfi ceri hem zamirin hem ismin başına gelebilir. Ancak k zamiri, şey, k harfi ceri e, zamirin başına gelemez arkadaşlar. Hemen bir de örnek cümle verip e, videomuzu sonlandıralım inşallah. Nazar, nazarat Zeynebu minen nafizeti, nafezeti. Arkadaşlar nazarat baktı. Bizim e, fiili mazi çekimimizde bunun e, müennes olduğunu söylemiştik. Nazarat geçmiş zamanda bir bayan baktı. Nazarat baktı. Kim baktı? Fiil. Failimize bakıyoruz hemen. Zeynebu e, failimizin harekesinin ötürü olduğunu söylemiştik. Merfu olduğunu söylemiştik. Zeynebu. Zeynep baktı. Nazarat Zeynebu minen nafizeti. Pencereden baktı. Bakın min nafize pencereye den dan anlamı veriyor. Yani pencere, pencere baktı derken buraya min eklediğimizde pencereden baktı anlamı kazanıyoruz. Ve harfi cerler ne yapıyordu? Gelmiş oldukları kelimenin son harfinin harekesini esre yapıyorlardı arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki videolarımızda tek tek harfi cerleri ele alacak ve hepsini tek tek anlamla, anlamlandırmaya, anlamaya, e, kullanmaya çalışacağız. Allah ilmimizi, ilminizi artırsın.
Dini mübin İslam'a faydalı, hayırlı ilimler öğrenip bu ilimlerle amel eden hayırlı Müslümanlardan eylesin Rabbim bizleri diyor. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.